Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sağıma bakıyorum Pınar yok, soluma bakıyorum Pınar yok. Bu ne demek? Kışkırtma videosundayız. Uhu! Role başlıyorum. Pınar, bir şey söyleyeceğim ya. Bak çok...
Kulağıma alayım, sen ne diyorsun?
Senin arabanın tam kaportasına vurmuşlar. Ya biraz şey...
Allah seni kahretmesin ya. Bana bunu yaptığın gibi bu arabadan çıkartacaksın.
Yapmayacağım. Dur, dur Allah aşkına dur. Dur ne olur. Ay şeytani tarafım ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ne yapayım? Bugün geldi. Pınar'ın gördüğünüz gibi arkamda arabası var. Yani en kıymetlisi bir tanesi. Ama benim umurumda mı? Hayır değil. Bugün olacak şeylerden valla ben sorumlu değilim arkadaşlar. Pınar'ın geçmişte yaptığı bana kışkırtmaların en çok canını yakacak şeylerden birinin bu olacağına emindim.
Öcünü alma zamanı geldi.
Çünkü Pınar'ın bu lacivert arabası onun göz bebeği. Ama benim bu hiç umurumda değil. Pınar'ın arabasını mahvediyoruz bugün arkadaşlar. Çok keyifliyim.
Tüm bunları izledim hale. Tüm
Ne kadar çıldırabileceğini şu anda az buçuk tahmin ediyorum. Bence ben edemiyorum, siz de edemezsiniz. O kadar arabasına değer veriyor. Arkadaşlar Pınar'ın arabasına yapacağım şeyi hemen gösteriyorum. Tada! Bir sürü arkadaşlar fotoğrafımı çıkarttırdım. Delirecek. Gerçekten delirecek çünkü ben mahvedeceğim. Toplaması 10'dan. Bu arada arkadaşlar hava gerçekten 5 derece falan aşırı soğuk. Bakın sizin için bu soğukta kışkırtma videosu çekiyorum. <laughs> Siz de videoyu beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeniz için şu anda bekliyorum. Beğendiğinizi biliyorum. Hazırsak arkadaşlar artık kışkırtma videosuna geçebiliriz. Vakit kaybetmeyelim, şöyle asalım. Ay delirecek ya. Çünkü arkadaşlar fotoğrafları çıkartırken bir sürü bant çıkartacak ve gerçekten bu arada böyle bir tane olduğunu bakmayın. Bütün araba ve içi kaplanmış olacak. Pınar'a acıyorum. Şöyle diğer fotoğrafımdan. Nasıl güzel bir fotoğraf değil mi? Bayılıyorum fotoğrafa. Şöyle hemen yanına da yapıştıralım. Bu arada arkadaşlar Pınar babaannemi ziyarete gitti. Şu anda orada. Bana bu arada sordu. Abi sen niye gelmiyorsun diye. Dedim Pınar gerçekten çok yorgunum. Biraz kendimi iyi hissetmiyorum. Sen git dedim, ben başka zaman giderim. Burada babaanneciğim elinden öpüyorum. Ben de seni ziyarete geleceğim. Şu anda önemli bir işim var. Şöyle yapıştıralım. Evet. Arkadaşlar o kadar hava soğuk ki hani ellerim dondu. Ama bu kışkırtma için ve Pınar'ın o tepkisini görebilmek için, Pınar'ı sinirlendirebilmek için.
Gayet yeterli bir şey benim için. Ya bu soğuğa katlanırım bunun için.
Ey gidi Pınar, sen yaptın yapacağını, bana kışkırtmalarını çektin. Odamı eğlence odası adı altında erkek çocuk odası yaptın. Eve gizlice girip beni korkuttun. Kalır mıydım bunun altına? Tabii ki kalmazdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlangıcı yaptık. 3 taneyi koydum. Şöyle bir şey var ki biliyorsunuz bunu gerçekten yapıştırmak çok zaman alacak ve yoracak bir şey. Ben o yüzden ekip arkadaşım Sanem'i bana yardım etmesini çağırmak istiyorum. Kendisi de bu arada Pınar'ı çok sever.
Beni de seviyorsun ama değil mi?
Sence ne tepki verecek bu arada Pınar?
Bence çığlık atacak.
Bir çıldıracak. O şart. O olacak zaten. Onun kaçınılma şeyi yok. Çünkü arkadaşlar hani bir insan için arabası tabii ki çok önemlidir ama Pınar'ın arabaya düşkünlüğü, özellikle ilk arabası, bu lacivert arabaya ayrı bir sevgisi var.
O yüzden çıldıracağına eminim.
Yani şu anda o anı düşünüp deliriyorum. Hemen yapıştırmaya devam ediyorum bir yandan da. Vallahi arkadaşlar doğru an için çok bekledim. Pınar babaanne ziyaretine gidince dedim ki bu kaçmaz. O kışkırtma çekilecek. Bayağı zor bu iş. Arkadaşlar bu arada şu anda bu işi en zorlaştıran kısım havanın deli gibi rüzgarlı olması ve gerçekten böyle aşırı soğuk olması. Ama bu beni Yıldırır mı? Asla. Burak Bilir'in kışkırtma konusunda ne kadar ciddi olduğunu siz çok iyi biliyorsunuz. Bir an önce bunları asmak istiyorum. O zaman ben arkadaşlar araba yapıştırmaya dönüyorum. Birazdan görüşürüz. Ay çok yoruldum. Bittim tükendim arkadaşlar. Bu ne kadar zor şu an, mental breakdown yaşıyorum. Şöyle bir yere atsam kendimi şöyle. Aman Allah'ım.
Şu an burnum, ellerim, kollarım, her yerim dondu.
Çok iyi gidiyorsun sen. Aferin. Sen yapmaya devam et. Ben de böyle ilerleme kaydediyorum bayağı. Tabii ki böyle olmayacak arkadaşlar. Yapmak lazım. Deminden beri yapıyoruz ama bu kadar yol kat ettik. Yine fena değiliz. Arabanın önü yanları dolmaya başladı. Şöyle kendimi görünce arkadaşlar çok mutlu oluyorum. Şöyle bir kendime poz vereyim. Şöyle şunu şuraya koyayım. Valla bence hızlandım. İlk başta hatırlarsınız ki bir tık daha yavaştım arkadaşlar. Kondisyon gerekiyor. Yani günlük hayatıma ben de tahmin edersiniz ki her gün bunu yapmıyorum. O yüzden bir alışamadım. Bak bant kapandı. Çok sinirliyim şu an. Daha çok yolumuz var. Devam edelim. Ay ay ay. Beynim dondu. Gerçekten beynim dondu. Burnum akıyor. Yabancı değilsiniz arkadaşlar. Bunu rahatça söyleyebilirim. Çünkü gerçekten hani hava 0 derece midir nedir ya? Ben böyle bir şey görmedim. Bu arada şu beni çok gaza getiriyor. Pınar için arabası ne kadar kıymetli olduğunu söyledim arkadaşlar. Pınar şu arabayı almak için 3-4 yıl minimum kredi ödedi. Onun için bu hani ilk göz ağrısı ve çok emek verdiği ve çok zorlandığı için çok daha anlamlı oluyor.
Üzülecek mi, ağlayacak mı, sinir krizi mi geçirecek?
Bunu gerçekten merak ediyorum çünkü tam olarak ne tepki verebileceğini kestiremiyorum. Ya Pınar'ı en iyi tanıyan insan benim ama inanın şu araba konusu olunca olay bambaşka yere dönüyor. Gözlerimin içleri dondu. Ama pes etmek yok arkadaşlar. Pes etmek yok. Bugün kışkırtma günü. Devam edelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Çok yol kat ettik şu anda, görüyorsunuzdur. Artık konuşurken bile böyle çenem birbirine vuracak. Zor tutuyorum kendimi. Vallahi arkadaşlar bunun dönüşü yok. Dönüşü de zaten niye olsun? Ben şunu söylemek istiyorum. Sen de burada buna şahit ol. Pınar bana biliyorsun ki neler yaptı bugüne kadar. Hak etmedi mi?
Hak etti ama sen
Canımsın. Bu bana yeter. Şşş, bu video Pınar izleyecek, sana artık nefret edecek. <laughs> Arkadaşlar Pınar'a acıyorsunuz biliyorum. Ama acımayın bakın. O nasıl bana acımamıştı zamanında. Ben de o yüzden şu anda acıyamam. Biliyorum kardeşim ama biricik arabasını mahvetmek zorundayım. Tabii ki sen de benim iş ortakçımsın, canımsın.
biraz öyle, özür dilerim Pınar. Ama bu videodan sonra Pınar'ın sana neler yapacağını düşünüyor musun?
Özür mözür yok. Çok iyiyiz. O kısmı beni ilgilendirmiyor, düşünmek istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar çok az kaldı. Yani gerçekten bugün çok çabaladık. Gerçekten bileğimizin gücüyle bunu başarıyoruz. Sonlara yaklaşıyoruz. Ama tam olarak tabii ki bitmedi. Daha yapmamız gereken yerler var. Ama inanın kışın çok çok daha zor bu tarz şeyler. Çünkü hava buz. Donduk.
Rüzgar var, rüzgar.
Hareket ettiremiyorum pardon.
Ah ah, eli taş kesti. Üfleyeyim ısıtayım elini. <laughs> Bunu bu kadar yapması zorsa bunun çıkartılması da bence bir o kadar zordur.
Tabii canım, o bantları şimdi tek tek.
Ama o kısım beni bağlamaz. Ha sen dersen ki Pınar benim bir tanem, canım, ciğerim, ben yardım ederim. Buyur hodri meydan. Videonun sonunda yardım edersin ama ben yokum.
Ben iki arada bir derede kalmaktan bıktım ama.
Biliyorum o duygu çok kötü ama arkadaşlar yok. Hani biliyorsunuz ki saatlerdir buradayız. Hani kıran kırana böyle yapmaya çalışıyorum ama şu an bakıyorum her yeri yapmışız. Çok güzel. Şuraya hemen yapıştıralım. Gerçekten kolay değil. Hani Pınar'ın tepkisinden korkmuyor değilim. Pınar çünkü arkadaşlar sinirlendiğini biliyorsunuz ki başkalaşım geçirebiliyor. Her insanın olduğu gibi. Ve ben de bu arada böyle bir şeyle karşılaşsam hani kafayı yerdim. Pınar da yiyeceğini bildiğim için arkadaşlar korkuyorum. Yani o an mesela tepkisini görüp belki ben hani korkudan böyle kaçabilirim. Ne yapayım? Ne kadar duracağım burada? Yer beni.
Burak, Pınar geliyor. Pınar geliyor.
Git. Git konuşma benimle. Kalbim şey oldu, uçtu. Bak kalbim uçtu, heyecandan konuşamıyorum. Arkadaşlar ben galiba Pınar gelince bayağı korkacağım. Nereye saklanacağım? 1.90 boyumla keşke şöyle yok olsam bir nokta kadar. Bir arabanın içinde bir yere saklanayım, bagaja falan.
Arabanın içine.
Mahalle. Tüm bunları izledim mahalle.
Ah, bir horon teptim, kendime geldim. Ne yapayım? Bir hareket etmek gerekiyor arkadaşlar. Şu anda ne yapıyorum mesela, bunun bir adı var mı? Ben spora başladım biraz da.
Bende yok.
O kadar beynim yerinde değil. Ah, bitirelim artık şunu, çok fazla var. Bana hiçbir şey yapmamış olsa arkadaşlar, uzun süredir dese ki mesela abimi üzmeyeyim, kışkırtma yapmayayım. Hakkıdır. O zaman bak ben bunu yapmaya hakkım olmaz. Ama inanın bunu yapmaya benim yüzüm var.
Yapacağım.
Daha fenasını da yapacağım. Asla durmayacağım. O da durmuyor çünkü. Arkadaşlar bu böyle konuşurken şu anda yapamıyorum. Beast modu açmam lazım. Şu an canavara döneceğim. Ellerim bambaşka bir el olacak şu an. Hızlanıyoruz, tamam mı? Bir turboya bağlıyoruz. Hemen bitiriyoruz arkadaşlar. Artık çünkü gerçekten beynim dondu. Tüm hızımla yapmaya devam ediyorum.
Ah!
Kopmadan alıyorum.
Parmak eklemlerim dondu.
Tabii.
Ah, elini kessin bana.
Yok yok. Hangisi? Hangisi? Oradan alacağım. Farklı olsun. Ah, donuyorum.
Uçuyorum söyle.
<laughs> Tornadonun içine girdim. Ay bir dakika. Ay beynim uçtu.
Ah!
Ay dur ya, bir çıkma. Hani benim en büyük korkum da hasta olmak şu burun sürecinde.
5 minutes later.
Arkadaşlar ben ben değilim. Kendimde değilim. Bu video Pınar'a değil bana kışkırtma oldu gerçekten. Çok kötüyüm. Ama sabrın sonu selamet. Gerçekten saatlerimizi verdik. Gündüz geldik, artık hava karardı. <laughs> Ama bir bakın şaheserimize gerçekten. Buradan ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Bana yardımcı oldular. Çok güzel durumda şu anda. Yalnız tabii ki dışarıyı kapladık. Biter mi? Bitmez. Gelin arabanın içine giriyoruz. Arabanın içini de yapacağız ki Pınar'daki tepki ve üzüntü iki kat olsun. Bir katla yetinemeyiz aslında. Sıkıntı yok herhalde. Şöyle. Evet giriyorum, fotoğraflarım içerisi için elimde. Oy çok garip.
Senden desteği bekleniyorsun.
Arkadaşlar içi içinde arkadaşımdan destek alacağım. Gel gel, korkma, bir şey olmaz. Ay arkadaşlar, fotoğrafların bazılarını şu alta yapıştırmışız. Şu anda oradan girişler kapandı. Galiba tek giriş burası. Açtın. Helal olsun. Süpersin, gel, sıkıntı yok. Ay çok iyi iş çıkardık ya. Yani bu soğukta hani arkadaşlar hala yaşıyoruz. Tamam, kapanmıyorsa öyle kalsın.
Ben senden bant rica edeceğim. Artık bu fotoğrafları arabanın içine asmanın vakti geldi. Direksiyonla başlayayım dedim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Abi Pınar'ın göreceği anı düşünüp mutluluktan havaya uçuyorum. Ama bizzat o anı yaşamam gerekiyor. Hayal gücümle bu kalamaz. Arkadaşlar Pınar şu anda babaannem de biliyorsunuz ki arayıp böyle hani ne olduğunu söylemem lazım ki böyle bir hışımla gelsin. Burası bizim apartmanın -1'i diye geçiyor yani. Açık otopark. Şey olur mu böyle? Bir şey oldu gel. Arabanı vurdular. Arabanı vurdular gel falan.
Ben mantıklı bu arada.
Bir şey yapacağım arkadaşlar. Bir düşünüyorum şu an. Düşünme aşamasındayım. Pınar'ı daha da delirteceğim. Artık direkt geldiğinde arabasını görünce zaten tam anlamıyla delirecek. Şöyle arabanın şuralarına. Oh. Acaba bunları çıkartmak için kaç saat uğraşacak? Aa, orası beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Biz burada yaparken zaten canımız çıktı. İşte kışkırtma gibi kışkırtma. Evet. Hızlanalım hemen şuraya şöyle koyalım. Şu ekrana da yapıştıralım ya. Ekransız olur mu? Bence de.
Kalanları böyle dağıtırız arabaya.
O gitsin dur. Tabii tabii arabanın içine böyle geri kalanı dağıtırız. Ya sonuçta arabanın dış yüzeyini arkadaşlar yapıştırmak zorundasınız. Diğer türlü yere düşer ama arabanın içinin her yerine yapıştırmamıza gerek yok baktığınızda. Niye böyle yapmıyoruz biz? Çok mantıklı değil mi? Bir şey söyleyeceğim. Hayatın hack'i şöyle temizlemesi daha zor olacak Pınar için. Şey yapıyormuşum. Şöyle.
Evet evet.
<laughs> Aşırı keyfim yerine geldi şu anda.
Gidip atalım arabadan.
Değil mi?
Şu an dağıldı zaten.
Hadi gel. Arkadaşlar. Gerçek arabanın içine yapıştırmamıza gerek yok bu arada. Şöyle atıyorum, dağıtıyorum.
Pınar'ı kudurtuyorum.
Hazırız galiba. <laughs> Artık son saniyelerdeyiz. Çünkü kışkırtma benim için hazır. Pınar geldiğinde artık bu kısmı gördüğünde inanamayacağınız bir delilik yaşayabilir.
Ama ben
O an için şu anda buradayım. Siz de şu anda bunun için bekliyorsunuz arkadaşlar. Pınar'ı çıldırtacağız. Ne yapıyorum o zaman, ben arıyor muyum Pınar'ı? Bence arayayım ya. Cillop gibi oldu. Her yeri Burak bilir arabanın. Şöyle bir son pozumla emeğimin karşılığını almam lazım.
Pınar'ı çıldırtmak emeğimin karşılığı arkadaşlar.
Evet. Arıyorum şu anda Pınar'ı.
Kulak. Alo. Babaannemle oturuyoruz.
Ha, babaannem nasıl, iyi mi?
İyi duyuyor seni. Konuşsana babaanne. Alo.
Alo babaanne, nasılsın?
Teşekkür ederim uşağım. Sen nasılsın? Niçin gelmedin?
Ben ay hayatım benim. Biraz kendimi hissetmiyordum. Yarın geleceğim söz, tamam mı?
İnşallah evdesin şimdi değil mi?
Evet evet evdeyim. Bir Pınar'a versene babaanne.
Babaannem hesap soruyor. He.
Pınar.
O <laughs> hesap soruyor.
Babaanneciğim görüşürüz, çok öpüyorum. Bir Pınar'a versene.
Sağ ol, Pınar'a vereyim. Efendim abi.
Role başlıyorum. Pınar bir şey söyleyeceğim ya. Bak çok
Kulağımı alayım, sen ne diyorsun?
çok sinirlenme. Ben şu anda şeydeyim. Abi ne alaka, nasıl böyle bir şey oluyor? Bizim otoparktayım, -1'deyim. Senin arabanın tam kaportasına vurmuşlar.
Ne oldu?
Ya biraz evet ya çok küçük değil ama çok da büyük değil.
Ne?
Bak sakin ol tamam, ama gelsene buraya bak, gidelim bir güvenlikten görüntüleri falan isteyelim.
Hemen geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar Pınar'ın tepkisi. Hemen geliyorum. Şu anda onun beynine kan sıçradı. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Arabanın kaportasında öyle bir şey mi var? Var mı? Kaporta neydi?
Kaporta mı dedim?
Arabanın kaportası ve arkayı göster. Kafam gitti ama inandı. O bu arada şu anda kendinde değil. Atlayarak koşarak gelecek arkadaşlar. Tüm gün şu an için çabaladı. Gerçekten çabamın karşılığını alacağım. Pınar delirecek. Bana o yaptığı kışkırtmaların yanına kalmayacaktı arkadaşlar. Ne sandı ki yani?
Bu arada
Hani normalde kışkırtma yapılan kişiye böyle izlediğinizde böyle bir üzülürsünüz değil mi ya, kötü oldu falan Diye. Ama inanın arkadaşlar biz bu soğukta saatlerce bunu yaptık ya.
Hani bir gerçekten beni mutlu etmek için.
Videoyu hala beğenmediyseniz, beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Görüyorsunuz dondum yani. Muhtemelen de hasta olacağım ama olsun, sizin için değer canlarım. Bakalım Pınar'ın gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum. Ben yine bir halaya geçiyorum. Kendime bastım. İnanamıyorum. Ah canım, şöyle alayım yanıma.
Şans getirsin bana.
Çok bence burada inandırıcıydım sence? Değil mi? Gayet iyiydi. Pınar zaten arabası hakkında bir şey söylensin arkadaşlar, aklı yerinden çıkar yani. İnanın o an ne söylemişim falan duymadı. O şu an uçarak geliyor. Ben de arkadaşlar sabırsızlıkla Pınar'ı bekliyorum. Arkadaşlar artık babaannemin evine olan mesafeyi düşündüğümde birazdan burada olması gerekiyor. Hani sabırsızlıkla bekliyorum. Her an gelebilir. Çok da böyle sizinle şu anda konuştuğumu anlamaması için hatta kısık sesle bile konuşmak istiyorum. Her şeyi çünkü mükemmel yaptık. Böyle bir yerde foyamız ortaya çıkamaz. Zaten tahmin ettiğime göre içeriden gelecek. Oradaki kapıdan gelecek. Bekliyorum. Artık gelsin artık. Hadi Pınar gel de gününü gör. Ha ne sanıyordun ki? Ha ne sanıyordun? O gün gelmeyecek mi? Gelecek. Geldi de zaten. Çok bir şey yok. Ben ne yapsam, saklansam mı? Arkadaşlar çok ortada kaldım cıbıldak. Ne yapacağımı bilemedim. Ellerim kollarım fazla geldi şu anda. Of. Pınar gel. Gel. Gel bak.
Dalga geçiyorsun.
Hayır.
Bu ne?
Ne?
Ya bu ne? Ne yaptın arabaya?
Çok güzel bir şey yaptım.
Allah seni kahretmesin ya. Abi bunun boyası çıkar buradan.
Sen abini çok seviyordun, al sana abi.
Hani vurmuşlardı arabayı?
Öyle bir şey yok.
Neyse bu daha iyi ama yemin ediyorum. Bak abi boyası kalkacak arabanın.
Pınar, sen bütün gece boyunca bunları temizlemekle uğraşacaksın.
Ben öyle bir şey yok. Bunu nasıl yaptıysan kendini portresine aslanım.
Ah yaparım.
Bir şey söyleyeceğim. Şaka mı bu? Bu gerçekten kabul edilemez abi.
<laughs>
Ne kadar değer verdiğimi, önem verdiğimi biliyorsun ve yaptığın işe bak şu anda.
Pınar, şu manzaranın güzelliğine bakar mısın?
Ya nesi güzel abi? Dalga mı geçiyorsun? At şunları ara.
Ya dur. Bana nasıl?
Aa! İçine mi böyle?
<laughs> Ne sandın? Ne sandın? Ne sandın?
Abi var ya çok kötü dayak yiyeceksin.
Aa.
Yemin ediyorum çok kötü dayak.
Aa, aa, aa.
Arkadaşlar bak benim için arabam ne kadar önemli biliyorsun, yaptığın işe bak ya.
Ama bak. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Mua, mua.
Kendini Allah'ım deli olacağım.
<laughs> Sen bir şey söyleyeceğim.
Ama ya
Bütün gece bunları temizlemekle uğraşsan çıkartamazsın. Biz saatlerdir buradayız. Bu soğukta sana bunu yaşattım. İçim çok rahat şu anda.
ben peki bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bunlar şöyle kalmayacak arkadaşlar. Bunun acısı çok büyük olacak ve ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bunları sen bana yardım ediyorsun şimdi. Hemen yardım et.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şeye yardım etmeyeceğim.
Hemen yardım ediyorsun, bunlar çıkıyor.
Asla. Ben bunu yapmakla uğraştım. Sana kışkırtmanın babasını yaptım. Ben gerisiyle karışmıyorum. Artık temizleme sende. Sen sadece düşünmüyorsunuz. Bir gelir misin Pınar'cığım? Gel senle şöyle bir araba.
Bak kalbim çıkacak şimdi.
Gel gel. Yok o kadar bir şey yok ya. Bir iki tane falan var. Şöyle bak be.
Allah seni kahretmesin.
Allah seni. Direksiyona bile kendini yapıştırmış. Vicdansızsın, yemin ediyorum. Eğer bu arabaya bir şey olursa abi, çıkarttım bir gram boyası dahi çıkarsa hemen temin edeceksin parasını.
Çıkabilir.
Bu soğukta uğraştığın işe bak senin.
Yapmayacağım.
Ah akıl, ah akıl.
Yapmayacağım.
Nasıl yapmayacaksın? Yardım edeceksin.
Yapmayacağım.
Bana bunu yaptığın gibi bu arabadan çıkartacaksın.
Yapmayacağım.
Nasıl yapmayacaksın?
Yapmayacağım. Ay, hayır. Dur, dur Allah aşkına dur. Dur ne olur dur. Korkuyorum. Allah'ım lütfen bana zarar verme.
Vallahi havalarım seni çocuk.
Dur, tamam dur.
Çocuk!
Dur, dur, dur.
Yardım et bana hemen. Hemen.
Burnuma bir şey olacaktı. <laughs>
Umurumda değil abi. Bak gerçekten çok psikolojim bozuldu ya.
Bozuldu. Vallahi benim de amacım buydu zaten. Bence çok güzel oldu ya. Baksana şu arabanın şu güzelliğine bak ya.
Hala güzel diyor, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Bu normal bir şey mi?
Çok.
Çok yakışıklı bir çocuk koymuş bunun üstüne. Evet, belki böyle bir şey olabilir ama olan arabam oldu şu anda.
Ah o sinirle bile bir tane.
Gerçekten kıyamam yani.
Evet.
Eğer gerçi boyası giderse. Ah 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 ah.
Ya boyası konusunda bir şey söyleyemeyeceğim. Olabilir sonuçta. Ama şunu söyleyeyim Pınar sana. Gerçekten de abin üstünde çok güzel oldu. Böyle kalsın. Bak bir şey söyleyeyim, bence gerçekten böyle kalabilir. Değil mi Kadir? Gayet mantıklı. Kalsın.
Ben de bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten böyle kalsın. Ben de bunu çıkartmakla uğraşamam.
Ay.
İçini temizleyeyim, şu camla kapatayım. Yeni kaplattım arabayı diye.
Ha.
Bence böyle kalsın araba. Vallahi arkadaşlar normalde ben ufacık bir çizik olsa gözümden sakınıyorum. O kadar üzülüyorum ki çünkü yani tek şeyim falan bu. Ama
Aşkım o kadar buna para verdin, kredi ödedin, aldın. Ben değerini senin için biliyorum. İşte o yüzden zaten bu arabayı seçtim.
biliyorsun aynen.
O yüzden çok daha mutluyum.
Evet. Olsun, sıkıntı değil arkadaşlar. Ben bunun <laughs> altında hiçbir zaman kalmam.
Ne? Öyle bir şey yok arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki. Hayır, bunun altında hiçbir zaman kalmayacağım ve şey olacak yani. Bunun tam karşılığı olur.
Gel canım kardeşim, şöyle seni öpeyim. Seni dünyalar kadar çok seviyorum. Böyle kışkırtmalar yaparım.
Evet, belli. Belli.
Bak seni çok seviyorum.
Süpersin.
Herhalde kendimi mi daha çok seviyorum, kendimi koymuşum.
Bir de bari beni koysaydın utanmaz. En azından bir yerden yırtardın.
İki kışkırtma üst üste yaptın. Bedeli buydu. Daha da fazla bir şey söylemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Pınar çıldırdı. Keyfim aşırı yerine geldi. Bence bütün bu emeğin karşılığında videoyu beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Pınar da yüksek ihtimal gece yanına bir arkadaşını alacak ve bunları çıkartmak için saatlerce uğraşacaklar. Hani birazdan kar falan yapacak. O kadar soğuk hava.
Gerçekten bayağı soğukmuş ya. Nasıl <laughs> burada bunu yap?
Sana kolay gelsin. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Unutmayın, bunun karşılığı çok büyük gelecek.
Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Ben bari şöyle biraz... <laughs> Yapamam.